Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi Sabri Bey'in yanına geldik. Sabri Bey bizim Maltepe'nin en eski terzilerinden, çok sevdiğim bir abimizdir. Görüyorsunuz şöyle dükkanı böyle müthiş. Pasajın ismi ne buranın? Hangi pasajdır? Pasajın ismi?
Bağdat pasajı.
He?
Bağdat.
Bağdat pasajındadır. Sabri abimiz. Evet, dikişlerinizi abime getirin. Abim müthiş, çok eski terzilerden ve görkemli yeri de vardır. Dinlenme yeri, çay yeri, tamam mı? Soyunma yeri. Şöyle Sabri abimin yeri. Nerede de bu Sabri abimin yeri? Şurada çıktınız. Burada ne düğün salonuydu?
Bağdat.
Bağdat düğün salonu. Ha, bak burada Bağdat pasajından minibüste indiniz mi? Minibüste indiniz mi ışıklarda Bağdat pasajına girdiniz mi? Gördüğünüz gibi şu Bağdat düğün salonu vardır. Hemen karşısı. Evet arkadaşlar. Bu da Sabri abimizin yeri. Terzi Sabri abi. Evet. Gerçekte sizi bekliyorum. Ve beni abonelerimi Sabri abimin yanına bekliyorum. Geldiğiniz zaman işte araştırmacı Edin Oğuzhan YouTube'undan gördük dediğin zaman da indirimli size dikişlerinizi yapar. Sizi memnun eder. En güzel şekilde sizi gönderir. Bir de çay da içirir. Çok güzel çay yapar. Müthiş bir kahve yapar. Evet, güzel bir kahve de yapar. Evet, Sabri abimiz eski sanatçılardandır. Tabii zamanın sanatkarlarından biridir. Evet. Sabri abi.
Ya git lan. Tövbe estağfurullah.
Bir şey söylemek ister misin? Böyle şeyden dolayı arkadaşlarımıza bir şey demek ister misin?
<laughs> Arkadaşlarına huzurlu mutlu <laughs> günler diliyorum. Ne diyeyim? Allah virüsten kurtarsın.
Amin. Amin. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dükkanımız burası. Sizi bekliyorum arkadaşlar. İkinci videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.